İki rekattır bayram namazları. Birinci rekatta tekbirden sonra eller bağlanıyor. Herkes içinden Sübhaneke'yi okuyor. Herkes. İmam ve cemaat herkes okuyor. Sonra şaşırmayalım. Bize göre, bizim mezhebimizde sadece bu namazda bir de vitir namazında eller kalkıyor. Baş tekbir, bir iftitah haricinde. Yani Sübhaneke'den sonra Allahu Ekber diye tekbir alacağız. Eller yanlara. İkincide Allahu Ekber tekbir alacağız. Eller yine yanlara. Üçüncüde Allahu Ekber diye tekbir alacağız. Bu defa elleri bağlayacağız. İmam Fatiha ve bir zamm-ı sure okuyor. Sonra aynı diğer namazlarda olduğu gibi ruku ve secdeyi yapıyoruz. İkinci rekate kalkıyoruz. İmam, siz içinizden sadece besmele çekiyorsunuz. İmam Fatiha ve bir zamm-ı sure okuyor. Ondan sonra rukuya gitmiyoruz. Dikkatli oluyoruz. Allahu Ekber diye tekbir alıyoruz. Eller yanlara. İkincide Allahu Ekber tekbir alıyoruz yanlara. Üçüncüde Allahu Ekber diye tekbir alıyoruz. Ellerimizi yanlara bırakıyoruz. Dördüncüde Allahu Ekber derken elleri kaldırmıyoruz. Rukuya gidiş tekbiridir bu. Allahu Ekber diyerek rukuya gidiyoruz ve ondan sonra ruku ve secdeyi yapıyoruz. Selam. Bayram namazında, cuma namazında hutbe namazdan önce. Ama bayram namazında hutbe namazdan sonra yapılıyor, eda ediliyor. İnşallah bu aralarda müezzin kardeşimiz, müezzinlik yapacak kardeşimiz zaten sizi tekbir verecek ve tekbir hep beraber getireceksiniz inşallah, getireceğiz inşallah. Sonra hutbede ve hutbeden inerken yine tekbir getireceğiz. Sonra dua, bu şekilde namazı eda edeceğiz. Buyurun kardeşler. Evet. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî menne aleyna bil îmâni vel İslâm ve alleme dînena bi risâleti seyyidil murselîn. Sevgili Peygamber Efendimiz, Ademoğlu Kurban Bayramı gününde Allah için kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapmış olmaz buyurarak bizleri kurban kesmeye teşvik etmişlerdir. Her ibadette olduğu gibi kurban ibadetinde de ihlaslı olmak ve yalnız Allah'ın rızasını gözetmek temel prensiptir. Nitekim Yüce Allah kurbanları kastederek onların etleri ve kanları asla Allah'a ulaşmaz. Fakat ona sizin takvanız, o güzel niyetiniz ulaşır buyurarak bu prensibe işaret etmektedir. Değerli kardeşlerim, yıl boyu kendimizi işimize kaptırıyor ve günlük telaşemiz içerisinde yakınlarımızı, hatta kendimizi bile ihmal edebiliyoruz, unutabiliyoruz. Yüce Allah bayramlar vasıtasıyla bizim kendimize ve çevremize zaman ayırmamızı sağlıyor. Nice zamandır görmeyi arzu ettiğimiz ama göremediğimiz eş, dost ve akraba bayramlar vesilesiyle ziyaret ediliyor, elleri öpülüyor, hayır duaları alınıyor. Şu kadar var ki bayramlarımızın kimilerinin yanında giderek bir tatil havasına sokulduğu ve insanların ziyaretleşme yerine adeta insanlardan kaçarak tatil ve eğlence merkezlerine gittikleri görülüyor. Bu tutumun bayramlardan gözetilen ilahi amaçla bağdaşmayacağı açıktır. Çünkü bayramlar birbirimizden uzaklaşmak değil, birbirimize kenetlenmek, birlik ve beraberliğimizi kuvvetlendirmek için vardır. Öyleyse bayram bütün güzellikleriyle gönlün derinliklerinde yaşanan yoksullarla, kimsesizlerle ve yüreği yaralı insanlarla güzelliklerin paylaşıldığı günler olsun. Bayram, dini şuur ve duygumuzun gelişmesine, dargınlık, kırgınlık ve küskünlüklerin giderilmesine, akan kan ve gözyaşlarının dinmesine, akraba, komşu ve büyüklerin, hastaların ziyaret edilmesine, fakir, yetim ve kimsesizlerin gözetilmelerine, çocukların sevindirilip manevi havayı teneffüs etmelerine, kısaca İlahi Ya Rabbi, İslam'a ve bütün Müslümanlara yardım eyle. Bizleri her türlü afetlerden, musibetlerden, sıkıntılardan, Dertlerden bizleri muhafaza eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza hayırlı edalar ihsan eyle. Ya Rabbi, ibadetlerimizi makbul eyle. Günahlarımızı mağfur eyle. Kazançlarımızı helalinden bol eyle. Rızıklarımızı geniş eyle. Ömürlerimizi hayırlı ve uzun eyle. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Evlatlarımızın istikballerini açık ve parlak eyle. Ya Rabbi, geçmişlerimize gani gani rahmetler ihsan eyle. Onları ve bizleri mağfiret eyle ya Rabbel Alemin. Ve kulil hamdu lillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mulk ve lem yekun lehu veliyyun minez-zulli ve kebbirhu tekbîrâ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar.